ELAZIĞ İl Özel İdaresi tarafından Kovancılar Ekinözü Köyü'nde B S K sıcak asfalt çalışmaları başlatıldı. ELAZIĞ İl Özel İdaresi Elazığ genelinde yol yapım çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Kovancılar'a bağlı Ekinözü Köyü'nde B S K sıcak asfalt döküm çalışmaları başlatıldı. Yaklaşık on metre genişliğinde bin dört yüz metre uzunluğundaki asfaltlama çalışmasını Kovancılar Kaymakamı Mustafa Dilekli yerinde inceledi. Kaymakam Dilekli'ye Ekinözü Köyü Muhtarı ve Habab Derneği Başkanı Hayati Sinem de eşlik etti. Köy Muhtarı Hayati Sinem çalışmaları gerçekleştiren özel idareye teşekkür ederek emsal teşkil edecek çalışma bütün hızıyla devam ediyor. Bütün köyümüze teşekkür ediyoruz ifadesinde bulundu.